Hiç başınıza sıradan bir tesadüf gibi görünmeyen bir şey geldi mi? Sanki arkasında özel bir amaç ya da anlam varmış, size önemli bir şey söylemeye çalışıyormuş gibi hissettiğiniz oldu mu? Dünya, sadece gözlerinizle görebildiğinizden çok daha fazlasıdır. Fiziksel duyularınızın ötesinde sizi etkileyebilecek pek çok şey vardır. Pek çok insan, evrenin sizinle sadece gözleriniz aracılığıyla değil, sezgileriniz, hisleriniz, işaretleriniz ve hatta tesadüfler ya da eş zamanlılıklar olarak adlandırabileceğiniz şeyler aracılığıyla çeşitli şekillerde iletişim kurabileceğine inanmaktadır. Aslında daha derin anlamlar taşırlar, hayatınızda meydana gelen anlamlı anlar veya olaylar gibidirler. Görünüşte geleneksel açıklamaların ötesine geçen bağlantıları vardır. Birçok insana göre anlamlı bir tesadüf olarak anlaşılabilir. Ama aslında hiçbiri tesadüf değildir ve her tesadüfün derin bir anlamı veya amacı vardır. Eşzamanlılık gerçekleştiğinde, bu hayatınızda önemli bir şeylerin olup bittiğine dair bir işarettir. Tesadüflerin mesajını yorumlamak size bağlı olduğu için ne anlama geldiğini bulmanız gerekmektedir. Eşzamanlılık, duygularınızın, düşüncelerinizin ve rüyalarınızın etrafınızdaki dünyada olup bitenlerle nasıl bağlantılı olduğuyla ilgilidir. Düşündüğünüz ve hissettiğiniz şeylerin aslında hayatınızdaki olayları etkileyebileceğini düşünün. Örneğin, bir konuda zor bir dönemden geçiyorsanız ve beklenmedik bir şekilde bu sorununuzda size yardımcı olacak biriyle karşılaşırsanız, bu eş zamanlılık olarak görülebilir, sanki evren sizin içinizde hissettiklerinize karşılık olarak size bir şey söylemeye çalışıyormuş gibi. Yani iç dünyanız ve dış dünyanız birbiriyle bağlantılıdır, diyor Carl Jung. Eş zamanlılık, görecek gözleri olanlar için her zaman var olan bir gerçekliktir. Hayatı daha derinlemesine keşfettiğinizde, düşünceleriniz, eylemleriniz ve etrafınızdaki dünya arasında sihirli bir bağlantı görmeye başlarsınız.
Eşzamanlılık, evrenin sizi kaderinizdeki yola doğru dürten nazik rehberliği gibidir. Kulağınıza yumuşak bir fısıltı, kalbinizde bir his ya da sizi şaşırtan bir karşılaşma olabilir. Bu karşılaşmalar rastgele gibi görünse de derin anlamlar taşır. Size deneyimlerinizde göründüğünden daha fazlası olduğunu gösterir ve sizi evrenin harikalarına açar. Olaylar anlamadığınız şekillerde gerçekleştiğinde hayat şaşırtıcı olabilir ve bunun sadece bir tesadüf olduğunu düşünebilirsiniz. Bu derin bir gerçeği ifade eder. Evren ve eş zamanlılıklar aracılığıyla size muhteşem planının ipuçlarını gösterir. Bir an durup düşündüğünüzde her şeyin birbiriyle nasıl bağlantılı olduğunu ve evrenin yolculuğunuzdaki her adımı dikkatle düzenleyerek sizi hayattaki gerçek amacınıza doğru yönlendirdiğini fark edersiniz. Bu anlamlı olaylar size yalnız olmadığınızı ve yolunuzu bulmanıza yardımcı olan daha büyük bir gücün var olduğunu gösteren işaret levhaları gibidir. Yaptığınız her eylemin, tanıştığınız her insanın, karşılaştığınız her zorluğun ve yaptığınız her seçimin etrafınızdaki dünya üzerinde bir etkisi vardır. Bu bir gölete çakıl taşı atmak gibidir. Dalgalar yayılır ve dokundukları her şeyi etkiler. Hepimiz evrensel bir bütünlük hissi yaratan geniş bir ağa bağlıyız. Bu idrak sadece zihinsel bir anlayışın ötesine geçer. Bu, bilinçli düşüncenizi değiştirmeye ve bu daha büyük evrensel farkındalıkla bağlantı kurmanıza yardımcı olduğu için rüyalara benzer derin bir ruhsal uyanış senkronudur. Jung felsefesi, tesadüflerin olabileceğini kabul etmekle birlikte, bu tesadüflerin bazılarının sadece şansla açıklanamayacak kadar inanılmaz derecede önemli ve olasılık dışı olduğunu da vurgulamaktadır. Bu anlamlı tesadüfler veya eş zamanlılıklar göz ardı edilmemelidir. Bunun yerine Jung, yaşamınız ve çevrenizdeki dünya hakkında daha derin mesajlar ve içgörüler taşıdıkları için bunlara çok dikkat etmenizi teşvik eder. Eğer bir gece biriyle ilgili bir rüya görürseniz ve ertesi gün onunla karşılaşırsanız, bunun neden olduğunu merak etmelisiniz.
Bu ne anlama geliyor ve size hangi mesajı vermeye çalışıyor? Bu, maddi dünyanın ötesine geçer ve evrende daha derin ve görünmeyen bir düzen olduğunu ima eder. Tam olarak anlayamadığımız bir amaç ve düzen olabilir ve bu gizemler üzerine düşünmek büyüleyici olabilir. Bazen hayatın ritmi kaotik ve öngörülemez görünebilir, ancak kaosun derinliklerinde sadece ruhunuzun algılayabileceği gizli bir düzen yatar. Bu küçük ve özel anlardaki eş zamanlılık, kozmik tasarıma açılan bir pencere gibi evrenin sırlarını açığa çıkarır ve size hayatta göründüğünden daha fazlası olduğunu gösterir. Tesadüf diye bir şey yoktur. Sadece henüz anlamadığımız bir amaç vardır. Bu bilgelik bize, görünüşte tesadüfi olan her olayın, her beklenmedik karşılaşmanın ve her talihli oluşumun sizin için hemen açık olmayan bir amacı olduğunu hatırlatır. Sizi açık fikirli olmaya, yüzeyin ötesini görmeye ve sizi en yüksek doyumunuza doğru yönlendiren daha büyük bir plan olduğuna inanmaya teşvik eder. Şimdiki anda kaldığınızda ve her şeyi kontrol etmeye çalışmayı bıraktığınızda, evren sizi harika hediyelerle şaşırtır. Bu hediyeler beklenmedik bir şekilde eski bir arkadaşla karşılaşmak, hayatınızı değiştirecek bir kitap keşfetmek ya da ruhunuza derinden dokunan bir alıntı veya videoya rastlamak şeklinde olabilir. Hayatın bu tesadüfi doğasını güçlü bir şekilde yakaladığını anlatmaktadır. Siz aktif olarak aramasanız bile, evrenin size arzu ettiğiniz şeyi getirmek için çalıştığının bir kanıtıdır. Serendipliği kucakladığınızda, evrenin sizin tarafınızda olduğunu ve en şaşırtıcı şekillerde bile sizi hayallerinize ve isteklerinize doğru yönlendirdiğini fark edersiniz. Yani senkronizasyona dikkat ederseniz, önemli kararlar almanıza ve hayatta büyük adımlar atmanıza yardımcı olabilir. Bunun gerçekten önemli olduğu alanlardan biri de başkalarıyla olan ilişkilerinizdir. Hiç tesadüfen biriyle tanıştığınız ve bu anlamlı bir arkadaşlığa ya da fırsata dönüştüğü oldu mu? Belki bir etkinlikte biriyle konuştunuz ya da bir kafede bir yabancıyla sohbet ettiniz ve bu hayatınızda önemli bir şeye yol açtı. Eş zamanlılık bu şekilde işleyebilir. Sezgileriniz de eş zamanlılıkları fark etmede ve takip etmede büyük bir rol oynar.
Bazen sezgileriniz size bir yabancıyla konuşmak veya bir daveti kabul etmek gibi alışılmadık bir şey yapmanızı söyler. Sezgilerinizi dinlediğinizde ve bu hislere göre hareket ettiğinizde, hayatınızı inanılmaz şekillerde şekillendiren güçlü senkronistik olaylara yol açabilir. Bu yüzden bu anlara açık olmak ve içgüdülerinize güvenmek çok önemlidir. Bunlar sizi olağanüstü fırsatlara ve başkalarıyla bağlantılara götürebilir. Bu yüzden eş zamanlılık sizi daha açık fikirli olmaya, hayatı daha farklı bir gözle görmeye davet eder. Sizi daha büyük bir amaç ve zeka olabileceği fikrini keşfetmeye teşvik eder. Deneyimlerinize rehberlik etmek, her şeyin birbirine bağlılığına daha derin bir takdir ve hayatınızı şekillendiren gizli güçler hakkında bir merak duygusuna yol açabilir. Eğer hala benimleyseniz, desteğiniz ve paylaştığınız harika düşünceler için size teşekkür etmek istiyorum. Yorumlarınız gerçekten harikaydı ve sizden daha fazlasını okumaktan ve bu videoyu sevdiklerinizle paylaşmaya devam etmekten heyecan duyarım. Değerli vaktinizi ayırdığınız için teşekkür eder, iyi vakit geçirmenizi dilerim.